Herkese selamlar dostlar. Bugün yaklaşık bir 9.5 saatlik bir çalışmamız oldu. Bakalım bugün neler yapmışız. Bu arada günlerden 27 Ağustos. Benim çalışmam saat 9 gibi civarı bitti ama daha yeni çekiyorum videoyu. Oyalandım biraz. Spor mupor yaptım, takıldım. Yarın idmanım var. Yarın sert sparringler yapacağız. Ona hazırlık yaptım biraz. Bakalım bugün neler yapmışız. Bugün 27 Ağustos 2024 Salı, son 291 gün demişiz. KPSS çıkmış sorulardan 20 tane paragraf attırdım şuradan. Şuradan çözdüm. Şu soruyu kesinlikle anlamadım. Bir okuyun dostlar. İşte buradan 20 soruyu attırdım. Sonra TYT matematik denemesi attım dostlar. TYT matematik denemesi. Şu 2-3 aydır mezuna kaldığımdan beri hiç deneme çözmüyordum. TYT matematik denemesi çözdük. 70 dakika sürdü. Bir tık uzun sürdü. 39'a 1 geldi. Bir yanlışım vardı. O da dikkatten gitti sanırım. Evet. Şu yanlış. Şu da dikkatten gitti zaten. Ondan sonra buralar full. Rahat seviyesi mi böyle bilmiyorum ama rahat bir denemeydi. Şurada bir tek yo rahat bir denemeydi. 39'a 1 geldi. Devam. Smash dedik bunu. Atalım. Sonra ne yaptık? Sonra orijinal geometri, üçgende açı, açı ortay, kenar ortay. Ben bunların zor testlerini bıraktım. Bir mavi, birer pembe. İşte onları çözdüm. Şöyle şöyle işte çözdüm bunları da. Açtırmayın bana. Sonra apotemi fonksiyonlar fasikülüne devam ediyorum. Dün 38. sayfada bırakmıştım. Bugün oradan devam ettim. Nerede? Şurada bırakmıştım. Şuradan devam ettim. Şurayı, şurayı, şurayı. Fonksiyonlar güzel sorular oluyor. Çözdüm. Bugün fazla soru vardı. Onları da çözdüm, indirdim böyle. Zamanımı aldı ama bu. Günün çoğunu bu almış olabilir. Şöyle şöyle. Adım pekiştirme testlerinden de ilk 5 tanesini çözdüm. Dedim 2 tanesi kalsın. Bunu maraton testleriyle beraber çözeceğim. Yarın da fonksiyonların ikinci kısmına geçmeyi düşünüyorum. 4 günde bitireceğiz inşallah bu fasikülü. Sonra ne yaptım? Doktor Biyoloji'den 3 tane video vardı. Mitoz, mayoz, eşeyli eşeysiz üreme 3'ünü izledim. Sonra geldim. Şuradan bunları doldurdum işte. O 3 videonun nesi varsa doldurdum işte. Bir aldı zamanımı o da. Sonra burada konuyla ilgili tüm testleri 14 test vardı yaklaşık. 14-12 soru işte. 144, 24, 168 soru cart curt. Onları çözdüm böyle. 14 test. Kaçıncı test? 13 test. 14 test. Şöyle indirdik, yapıştırdık. Bugün başka bir şey yapmadık. Bugün 9 saat 26 dakikalık bir çalışmamız oldu. Yarın yine 9'a kadar, 8'e 30'a kadar çalışabileceğim. Sonra idmanım var. Büyük ihtimal yarın bir 11 saatlik bir çalışmamız olur dostlar. Bugünlük bu kadardı. Herkese iyi çalışmalar.